Kızım, dışarı gel, konuşmalıyız.
Selamün aleyküm abi.
Ve aleykümselam.
Yenge, önce bana şunu söyle. Madem sonunda evinde huzuru bulduğunu düşünüyorsun, ne diye onu buraya geri getirdiniz ki? Her şey yine eskisi gibi olsun diye mi ha?
Biliyorum vakit hayli geç oldu. Ama şu işin aslını anlat bana. Nedir bu yurttaki mesele?
Abi sana her şeyi anlattım ya. Bana inanmıyor musun?
Sana inanmakla ilgisi yok ama...
Ama ne? Aydınlık olsun diye gaz lambası yaktığımızda lambanın camı ısınır. Ama ışık için lambanın elimizi yakmasını ya da kokusunu göze almamız gerekir.
Ben de o kokuyu soruyorum. Sana düşmanlık eden birileri var mıydı? Biriyle kavga mı ettin ki seni tuzağa düşürmeye çalıştılar?
Bir yerde kıskançlık varsa insanlar birbirine düşman kesilir. Ama şimdi anlıyorum ki bu mesele aslında beni daha da güçlü yaptı. Dünyayı doğru anlamamı sağladı.
Neyi anladığını sanıyorsun? Bu konu henüz kapanmış değil. Geçici olarak ötelendi sadece. Doktor Şehriyar kefil olduğu için buradasın.
Endişen olmasın abi. Doktor Şehriyar bu konunun gündeme gelmesine izin vermez.
Şu an için annem ve babamın bundan haberi yok. Ama bir soruşturma açılırsa o zaman
O zaman suçu ben üstlenirim. Niye endişeleniyorsun? Ben daha ölmedim. Polise söylerim, ben yaptım derim. Sana zorla yaptırdığımı söylerim. Bak, bu konuda kimse sana laf edemez. Buna asla izin vermem.
iyi niyetli olduğunu biliyorum. Ama bu o kadar kolay değil.
O kadar zor da değil abi. Gereği neyse yaparız. Sen git yengemle ilgilen. Oradan sana bakıyor. Git onun sorununu çöz. Yenge gel. Ya da sen oraya git. Bekle canım.
Niye bakıyorsun öyle? Bir şey mi var?
Ben de sana bunu söyleyecektim. Bir şey varsa yanıma gel, bana söyle. Öyle kapı pencere ardından gizli gizli bakma. Suçlu gibi gözetleme. Bu sana yakışmıyor.
Gözetlemiyordum Emruz.
Gerçekten mi? O halde maksadın neydi söyle bileyim.
Bir eş kocasının gölgesidir. Geç saatte onu bir yabancının kapısında görürse ne olduğunu bilmek ister.
Yabancı dediğin benim kardeşim. Bunu sana kaç kere söyledim. Dikkat et.
Olur.
Bana cevap verecek misin? Seni endişelendiren ne? Geldiğinden beri yüzünden düşen bin parça. Tedirginsin. Gecenin bir yarısı olmuş ama hala ayaktasın. Sorun ne? Yoksa buraya dönmek istemiyor muydun?
Yok öyle bir şey. Kafandan uydurma.
Hayır, uydurmuyorum. Bilirsin benim aklım iyi çalışır. Bana doğruyu söyle. Seni endişelendiren nedir?
Neden? Ne yapacaksın?
Ne mi yaparım? Ben senin için canımı bile veririm. İnanmıyorsan dene ve gör. Ben Doktor Şehriyar'la konuştum. Bir şeyi iyice anlamasını sağladım. Neyi soruşturmak istiyorsa bunu şehirde yapması gerektiğini. Biri buraya gelecek olursa onu mahvederim.
Doktor Şehriyar'ı neden aradın?
Ne var bunda? Bu araştırmayı şehirde yapmak zorundalar. Sana insan gibi davranmalılar. Gözü korktu zaten. Artık sorun çıkarmaz.
Allah'ım. Madem Doktor Şehriyar'ı arayacaktın, niçin bana haber vermedin? Sen gerçekten delisin Darakzay.
Evet deliyim, haklısın, deli. Senin aşkının delisiyim. Sana deliyim. Bunu en iyi sen biliyorsun. Bak canım, bu asık suratın hiç hoşuma gitmiyor. Yine eskisi gibi ol. Benimle kavga et. Yine bana karşı dur. Benimle tartış. Çatış benimle. Ben eski canımı istiyorum. Lütfen bana bunu yapma. Sana yalvarıyorum. Her şeyi unut. Bütün endişelerin bitecek.
Darakzay? Ne demek bu? Bitecek ne demek söyle.
Bunu boş ver. Hastane inşaatı bitene kadar dispansere gider mesleğini yaparsın. Ben gerekli izni alırım. Seni her gün oraya getirir götürürüm. Bunu dert etme lütfen. Üzülmene gerek yok.
Sen nasıl birden bu kadar iyi oldun?
Senin için, benim olman için. Artık içeri gir. Sabah oldu bile, hadi. Git dinlen biraz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.